Baktınız değerli müşteriler, değerli kızıl seven insanlar. Bak böyle gördüğünüz 350 tane kızıl kulak satılır. Sırf şamak hayvanında. Yani içinde 150 yü, tane doğmamış şey var. Doğmamış. Birinci karına. Bak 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 bak, bak bunlar. Bak sırf da şamak hayvanın özü. Buna bakın. Gözelliğe bakın sen Allah. İçinde 30 tane koçu var. uzanır çəxmiş olsun 30 dəzə. Yəni, Heyvanlar göz ola bilməz. Şam. Bilmə. Çamalanan yerlə meydan da verəcək. Yəni, Meydana qeymat daşıları götürəsiniz. Ələbənim meydandır. Qulan elə. Sallar. 350 baş heyvan. Heyvan dəyərlə zəcək 100-ə qədər də dol. 100-ə qədər. 100 də nə şamığı Balalı boyunda var. Yani heyvanlar bak. Bu gün üçü doğur. Bu gün. Ama bana bak. Vay maşallah. Ama